İyi akşamlar herkese. Nasılsınız? Şimdi çocuklar gelecek. Ee, torun, torunu bırakacaklar.
İyi akşamlar. Ben tarhana pişiriyorum.
Ee, oğlan alıp gelecek şimdi Atlas Efendi'ye. Nebahat Hanım tarhana çorbası yapıyor. Ee,
Dışarı çok soğuk.
ben de şimdi ona patates falan fırında palamut yapacakmış. Patates falan soyacağım. İki elden akşam yemeğimizi hazırlayacağız şöyle. Ben de işte çarşıya vardım geldim. Postaneye para yatırdım. Ehliyetin günü bitiyordu. De yarın da randevu aldım ehliyet için. Onu değiştireceğim. Çünkü dönüşte bir rapor almaya gittik. Rapor aldık.
Hı hı.
Dönüşte kaza yaptık.
Evet, dün trafik kazası yaptı Turgay.
Araba şu anda sigortadan haber bekliyor. Boş kara çektik arabayı.
Evet.
Boş karda. Beş otomotivde araba bekliyor şimdi.
Evet.
Bakalım. Bereket. Araba sıkıntımız yok. Oğlandan araba düşerse araba sıkıntımız yok. Ama işte onunla da
Arabamız serviste.
işe varıp geliyor. Bizim araba çıkınca da da yapacak bir şey yok. Demin dolmuşla gittim.
Rezil oldum.
Yo, rezil olmadım.
Rezil oldum <laughs> tabii ki.
Yo, sağ olsun. Selahattin komşum kartı bastı. Ondan sonra dönüşümde de Migros'un oradan
Acı biber koydum.
yavaş yavaş aheste aheste
Bu gül biberleri bak acı olduğu için tarhanalarda kullanıyorum.
geldim.
Çok güzel.
Nebahat Hanım bahçeden salata malzemesi aldı geldi. Onları da sirkeli ve tuzlu suya yatırdım. Öyle bakacağız şimdi onlara da. Çünkü şimdi Atlas geldi mi ben de demeye başlıyor. Ben de dedi mi olay bitti.
Şimdi bu yağ ile şeyleri şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Balıkları soslayacağım.
Tamam, sosla.
Karabiber.
Yuvarlak tepsiye mi koyacaksın?
Hı hı.
Tamam koy. Bu bıçağı kullanma.
Tuz.
Başka bıçak al. Neden biliyor musun? Şimdi o bıçak
Biraz daha yağ koyalım.
kumludur. Ya. Ayçiçek yağı mı kullanıyorsun, zeytinyağı mı?
Zeytinyağı. Şurada soslayacağım şimdi bunları ben. Ya dışarı o kadar soğuk ya. İçeri girince sıcacık içerisi. Bunun içinde taze sarımsak vardı. Aşağıdan topladım.
Gördüm. Bu patates çok olur mu? Olmaz. Hepsini mi yapayım? Soya mı?
Olmaz olmaz.
Evet, tamam.
Ben göremedim sarımsakları.
Neyi? İşte önündeki ya.
Bunlar şu bir tane.
Ha. Var içinde.
Bu da o. Soğan bunlar.
O soğan var içinde. İyi bak.
Taze soğan. Kopara kopara verdim de.
O ee, şeyin yanındaki sarımsağı, sarımsak bana bir baksaydın ya.
O sarımsak mı? Yoksa şey mi?
Pırasa mı?
Pırasa mı? Salih abi ne dedi sana onu?
Sarımsak dedi. Çorbaya et suyu saldın mı?
Hayır.
Hı. Patatesden hazır.
Şimdi dur tarhanamı önce şeye sokayım.
Hı.
Ondan sonra
Senin nohutların nerede?
dolapta.
Burada mı?
Poşetin içi. Ben alırım onları. Sen bırak. Sen bırak.
Al et suyu.
Et suyu koymayacağım.
Niye?
Koymayacağım.
E sen bilirsin.
Yoğurt koyacağım sadece.
Tamam.
Biraz da şey doğrayalım.
Fırın kağıdı var mıydı bizde?
Olması lazım.
Burada mı öbür tarafta mı?
Ya da şeyin üstüne koyarız. Aldığımız şey var ya.
Hangi? Hayır hayır hani şeyi yanmasın diye üstüne koyacağım dedin ya.
Hı hı hı, anladım.
Yeşillikler şöyle bir kendine gelsin.
Bu poşetler de kullanalım artık ya. Biriktirdik buraya.
Kullan. Hı. Ver bir tane bana. Şu çöpü doldurayım.
Bu folyo. Dolabın içinde olması lazım galiba. Bir bakalım.
Sen oradan bir de poşet ver, çöpü doldurayım.
Taşıyordu o.
Tamam. Ben bakayım geleyim, bekle. Erzak dolabına. Hı. Vallahi.
Tarhanamızı da kendimiz yapıyoruz. Mis gibi.
Şey var burada ya. Folyo. Ya. Kağıttan kalmamış. Kağıttan kalmamış ya, alalım.
Tamam.
Kağıt kalmamış. Alalım bir tane de. Ay. Ya
Dola şeyin içini boşaltalım.
folyo koyarsın ya. Üstüne. Folyo koyuveririz. Tamam.
Evet.
Vardı bizim burada kağıdımız.
Tepsimizi alalım.
Kağıt vardı bizim burada. Ama Atlas'ımın canı sağ olsun. Folyo var. Alırız ya.
Buraya şimdi dur, şey yapma, mesafeye girme buraya.
Nasıl?
Hani gerilme buraya diye şey yapmasın.
Tamam.
Soğanları sen bana ver, kes de. İstersen şu önce şöyle yapacağım ama. Şuralardan dökeceğim. Baharat. Bir de kekik alayım. Kekik girer mi balığa?
Hayır.
Girmez değil mi?
Tane karabiber at.
Ha?
Tane karabiber at kokusunu alması için. Ya. Soğanlar niye böyle? Hı?
Evet, dur bakayım. Evet, böyle yapacağız bakalım balığı.
Bunu sevmedim.
Aşkım dolaptan palamutları ver bana, palamutu. Ben onu da şuraya yapayım.
Ben sana soğan alıp geleceğim.
Hadi ama.
Hı?
Hadi.
Soğan getireceğim ya, bekle. Hı. Ben bir soğan daha yapalım ya.
Tunay dolaptan ver şunu.
Palamutu mu?
Yeter o soğanlar.
Geçer mi?
Çekil önünden. Evet, palamutlar. Bir tane palatum, palamutumuz vardı. Şimdi
Tamam, yine üstüne zeytinyağı gezdirirsin ya.
var içinde zaten.
Tamam. Gezdir. Yarın
Hı.
şey mi?
Evet, şimdi patateslerimizi altına dizelim. Dur şu kenara çekilsene. Bak böyle öğrensen de.
Fazla öğrenmem yeter bu kadar bilgi.
Niye ki?
Bu çorban tamam mı?
Hayır hayır kaynasın. Hı. Patates şeyleri yayalım şöyle içine. Hı. Evet. Soğanları da alta mı koyayım, yanar değil mi? Hı.
Üstüne koy ya, bir şey olmaz. Ya da sen bilin nasıl istiyorsan öyle yap.
Fırını boşalttık değil mi?
Boş.
Ona emin ol. Şeyi aç.
yüz altmış yüz yetmiş derecede fırın açtım. Hallolsun bakalım. Bu neydi senin?
Hı?
Sos mu bu?
Hı, at.
Hı. Az sonra. Oy. Çocuklar bir gelsin. Salatayı da onun durumuna göre yaparız.
Evet. Şöyle fırına koyalım. Biraz yağ versene bana. Şunun içine.
Zeytinyağı mı?
Ay, ha, evet evet zeytinyağı. Karıştırdım. Tamam tamam tamam.
Tane karabiber attın mı?
Ay buna tane atmadım. Toz biber attım. Tane değil.
Tamam. Mehmetcan. Sadece çocuğum alıp gelecek, Kübra'yı bırakıp gelecek mi? Orası belli değil, değil mi?
Aa.
Tamam. İnşallah.
Dur ben sabahtan kalan domatesleri de koyayım üstüne yanlarına. Kapat.
Sen de mi?
Sabahtan çeriler kalmıştı.
Tamam koy.
Onları da koyayım kahvaltıdan. Onları da değerlendirelim. Soğanlar yanabilir belki. Şimdi şey olsaydı yağlı kağıt üstüne kapatırdık.
Ya da folyo koy üstüne. Folyo koysan.
Olmaz.
Şey koy, tepsi kağıdını koy verelim uzunca.
Soğanlar yanar, şu taze soğanlar değil mi? Hı?
Olabilir. Bekle.
Şöyle yapalım. Dolabın içinde iki tane vardı. İkisi de folyo mu?
Titreş.
Ha, streç mi onlar?
Hı. Ya al gel.
Ayten'de varsa alayım dur.
Ya gitme ya.
Ha?
Ya.
Dur varsa alayım geleyim ben.
İşte bunu koyacağım ya.
Ha?
Bunu koyacağım.
Biraz pişsin ondan sonra koyalım.
Ha?
Evet, çok güzel oldu bak.
Kimseden bir şey isteme diyorum. Ya istemek istemiyorum. Evinde varsa kullan desin. Valla Ayşe'nin Fatma'sını anlamadım ben. Kendinde varsa kullan. Boş ver. O şeyler vardı, onları yırtalım.
Ne?
Ee, Eyfel kağıtları var ya.
Aa, evet onlar vardı. Çekmecede onları koyalım üstüne. Tamam.
Şurada, şurada.
Dur bir dakika.
Bismillah. Nohutları da bardağa koyduk biz.
Yemeğine göre kullanıyorsun işte bardak bardak.
Evet.
Hı. Oy. Ne laflar yok kağıtlar bir bak. Bak bakayım bir.
Evet.
Ha, bak demokrasiye çare çıkarmaz.
Bunu o zaman ben alayım.
İyi.
Şey. Dur.
Kaç tane koyacaksın?
Çareler tükenmez.
Kaç tane koyacaksın?
Airfryer'in yağlı kağıtları vardı bak.
Tamam değerlendir işte.
Islattık. Yanmaz.
Kaç tane sattın?
Hı.
Enden ne yapacaksın?
Evet. Ha? Hı. Bunlar dursun şöyle.
Daha var mı içinde onun?
Var var.
Ha orada koy onları.
Var, çok var.
Tamam bu kadar basit işte.
Çareler tükenmez. Kimseye malzemeye gitmiyor.
Bu kadar basit.
Burada kimseden bir şey istemeyi sevmez.
Kendinde varsa kullanacaksın. Kendinde yoksa oturacak. Çorba tamam mı? Çorba olduysa çorbayı kapat.
Heh. Şöyle dursun. Şurayı bir ayarlayalım. Ondan sonra şu makineye makineye şekeri bir koy da. Ah.
Yemekten sonra çalıştıralım.
Yemekten sonra mı çalışır, çaydan sonra mı bilemem galiba onu.
Evet. Çorbamız hazır.
Ona nane atsaydın ya.
Keşke niye yakmadık ki Turgay biz?
He?
O ışığı niye yakmadık ki?
Niye?
Böyle daha aydınlık, çok güzel oldu.
Yok. Ya. Tamam, sen gururla yapsaydın ya. Nasıl?
Ha.
Sen şeyi kapattın mı?
Neyi?
Kamerayı.
Hayır.
He?
Hayır.
Niye? Bir bak bakalım da. Hayırlı akşamlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayınız.
Evet. Balığımız pişsin. Son halini.
Atarım. Göstereyim. Fırında pişiyor şimdi.